Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skyblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayız ve sesimde bir tuhaflık olabilir, böyle bir kuruluk falan. Kusura bakmayın, oruçluyum arkadaşlar. Şu anda iftara çok az bir vakit kaldı. Susuzluktan biraz boğazım kurudu. Bu arada 5 dakika sonra event var arkadaşlar. Event başlamadan önce hemen şu şeyi yapalım dedim. Şey yapacağız arkadaşlar, neydi o? Warp yapıyoruz. Hani böyle hoş geldiniz yazıyor tabelaya. Ondan sonra is warp yazıp böyle birbirimizin adasına gidiyoruz ya işte. Ben buraya bir warp yapıyorum. Ben bu tarafa, Ege de bu tarafa açacak warp'ını. Ege'yi de muhtemelen biliyorsunuz zaten, Discord moderatörümüz ve Discord, çok hızlı konuştum bir dakika. Ve alt klanımızın şeyi sahibi işte. <laughs> Nasıl diyeyim? Oraya o video atıyor. Onun kanalında da yakından başlayacağız Skyblock'a. Ben şimdi 5 dakika varken hazır. Şöyle gelin. Ben arkadaşlar büyü warp'ı açacağım. Böyle büyücülük yapacağım. Tövbe yarabbim, çok yanlış anlaşıldı bu. Yani nasıl diyeyim işte, ben büyü yapacağım burada. Yanlış oldu. <laughs> Büyü basacağım diyeyim. Belki öyle anlaşılır. Aynen. Burası arkadaşlar benim büyü basacağım yer. En uygun fiyata sağlamaya çalışacağım arkadaşlar herkese. Çünkü uygun fiyatlı satarsak insanlar bizi daha çok tercih eder. Bir İsmail esnaf sözü. Şöyle bir de tam kare yapayım mı? Çok güzel olur. Tam şöyle bir blokluk. Bu arada şu an kasıyor arkadaşlar. Bakın niye kastığını bulamadım da. Şuraya şu blaze spawner yaptık ya, onu koyduktan sonra ada kasmaya başladı. Bakın şu tarafa bakınca kasmıyor. Bu tarafa doğru bakınca bir böyle çökme oluyor. Niye bilmiyorum. <laughs> Blaze spawner kaldıramadı şöyle. Neyse bir dakika. Şuranın altını da kaldıralım diyorum. Ya kırdık orayı. Kazma çok hızlı arkadaşlar. Bu arada VIP'nin kılıcı vardı ya. VIP'nin kılıcını yanlışlıkla arkadaşlar aşağı attım. O yüzden büyü basmam gerekiyordu. Ben de hazır şey yapmışken warp açayım dedim. 2 saattir burayı tamamlamakla uğraşıyorum. Arkadaşlar 5 dakika kalmış. Hayır. Şuraya hemen şöyle son bir bloğu koyalım. Aynen öyle. En son şöyle etrafa 1, 2, 3, 1, 2. Nasıl yapalım burayı ben de bilmiyorum. Bunun üstüne koyabiliyoruz değil mi? Aynen öyle, bakalım şimdi diyelim. Üstünde de büyüsüz eşya yok ya. Bir dakika. Shop. Örneğin arkadaşlar benim neye ihtiyacım var burada? Kılıç satılmıyor mu ya? Üf.
Neye basalım? <clears throat> Kazmamız iyi, baltamız da var. Oğlum neye basalım? <laughs> Neye? Hadi oltaya alalım ya. Belki bir balıkçılık yaparız. Lapisimiz de yok ki. Bunu da akıl edemedik. Nerede cevherler? Heh, buradaydı. Lapis de alalım şöyle. Çok ucuzmuş. Fiyatların ucuz olması arkadaşlar hoşuma gitmeye başladı. Sandık eventine daha az kaldı. Şöyle bir oltaya basmaya çalışalım bakalım. Level 3'ü destekliyor. Kırılmazlık 3 ne ya? Hadi basalım, bir ne çıkıyor. Ya tek kırılmazlık 3 ya. Arkadaşlar bir kez daha alacağım olta. Oltayı bu arada niye alıyorsun salak falan diyebilirsiniz arkadaşlar. What the fuck? Olta arkadaşlar şeyden alıyorum. Balık farmı yapabilirim. Belki balık farmı yaparsam orada kullanırım. Buna ne geldi? Ay bak bu çok iyi. Deniz şansı 2, ayatma 2 falan çıktı. Bir de buna basalım. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Neyse tamam ya. Burası hazır arkadaşlar böyle. Hadi bir de daha şekil şukul gözüksün diye etrafına şöyle dolduralım biraz arkadaşlar. Vibe sandikmiş ya üf. Arkadaşlar fly'ımız olduğu için biraz şanslıyız. Başlayalım. Hadi başlasın, başla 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 başlat. Aynen başladı. Bir. Aha. Ne çıktı? 50.000, 5.000. Aa, bug'a girmiş. Tamam reis. Yazma şu mesajları. Beyler, admini mute'layacağım. <laughs> Titan sandık. Bu titan sandık galiba en iyileri elmas blok çünkü. Ay ya niye açılmadı? <laughs> Beyler az önce adamın alacağını açtık. Şuradan şunu da alalım. Bir tane daha alalım. Arkadaşlar fly yasakmış. Arkadaşlar Blaze Spawner çıkmış. Dostum kazandı vermedi. Arkadaşlar kuralları çiğnedik. Hayır.
Abi event daha yapacaklarmış. <laughs> Arkadaşlar her şey benim yüzümden. <laughs> Arkadaşlar Blaze spawner kastık. 32 tane. Vatan haini ya. Benim alacaklarımı alacak şimdi bak. Gelin ben de bunu alayım, Allah Allah. Ne çıktı ondan yani? Arkadaşlar neler çıkıyor? Arkadaşlar bir sürü şey almalıyız. Neyse dur, ben orada pistonlu bir tane gördüm de o pistonun ne olduğunu da bilmiyorum. Neymiş bu? Normal sandım. Niye üstünde piston var o zaman? Neyse çimen mimen bir şeyler çıkıyor. Bir tane daha Blaze spawner'ımız oldu. Blaze spawner'ı geçtirdiniz neyse. Ne kadar çok spawner o kadar çok kasma. Bu arada Samet, buradan videoyu izliyorsan özür dilerim. Fly'ı bilmiyordum. Daha yeni öğrendim. Kusura bakma. Şuradan gelin. 7 tane var. Burada bir tane var. Bu kadar güzel güzel. Ben orada bir tane daha görmüştüm sanki. O gitti. Şu karşıdakileri almış herhalde burayı. 5 tane kalmış. Güzel güzel. Başla hadi bakalım. Ya baba merhaba kazanmış. Neyse sıkıntı olmaz. Yeniden yap. Arkadaşlar belki bize çıkar. Hadi bakalım. Ay yalnız bir sürü çıktı he. Kim bilir kaç veriyordur bunların hepsi. Arkadaşlar ada levelini bayağı yükselteceğiz. 3, 2, 1, 0. Hadi kime çıkıyor? Sabaha kadar bu.
Arkadaşlar şöyle ne yaptık? Bir dakika ya, IQ'm düştü. Arkadaşlar şimdi gittik işte lobide bize Blaze Spawner attı birisi. Asistandan biri. Toplam 3 tane Blaze Spawner'ımız oldu. Şunları hemen gelin şöyle sizlerle birlikte koyalım. Şunları da şöyle yerleştirelim. Bu arada bende VIP kasa anahtarı mı varmış? İyiymiş. Açarız onu da şimdi. Bekleyin ama. Şuna şöyle bir at gitsin. Aynen öyle kazmamızı alalım. Yemeğimizi yiyelim miyiz? Blaze Spawner'ımızı koyalım arkadaşlar bir. Ama dur, 3 tane de taş lazım bize. Dın dın dın. Aynen şöyle. Arkadaşlar şöyle gelin. Birini şuraya koyayım. Ondan sonra diğerini şöyle koyalım. Evet. Bunu da aldık. Ve sonuncuyu da arkadaşlar şöyle koyalım ya. Şuraya atalım ya random. Aha. Baba yiğitler gelmiş. Aman aman aman. Ya yapmayın işte beni ya. Ben ne güzel geleceğim burada. Çıkacağım. Değil mi? 5 tane spawnlarımız varsa konuşamadım. 5 tane spawnlarımız oldu arkadaşlar. Bu arada bu videoda biraz daha cansın bir öncekine göre. Oruçlu olduğum için içerik de bulamadım çok. Bunu da alayım dedim böyle. Güzel ya. 5 tane spawner oldu. Buradan doğuyorlar. Yavru şey. Neyse şunu alalım şöyle koyalım. Bu arada bunlar öldüğünde buraya gelmiyor. Niye öyle oluyor? Direkt 60 tane olmuş beyler, ne oluyor? Neyse kalsın bunlar. Şöyle arkadaşlar bir de warp'ı göstereyim size. Warp'ımızda da arkadaşlar böyle etrafı yapmıştık zaten, görmüşsünüz. Şöyle işte yine klasik burada. Warp'ımız açılmıştır yazmayalım. Neyse ben video dışında arkadaşlar buraya chest'lerle şey yapacağım işte böyle kitaplara büyü basacağım. Ondan sonra bütün böyle diyelim koruma bir şurada 200 lira falan böyle. Hepsine bir fiyat biçeceğim. Sandıklara koyacağım. Bir sonraki videomuzda onları da zaten muhtemelen göstermiş oluruz. VIP kasası açalım. Ramazan neymiş lan? Şöyle bakalım bir. Aa.
İyiymiş iyiymiş. Spawner VIP. Aynen VIP kasamız buradaymış. Ne çıkıyor ve bir avuç. <gasps> İnek spawner'ı çıktı. <laughs> Arkadaşlar o kadar şanslıyız ki. Öyle bir şans yok. Böyle bir şans yok bizde. Neyse buradan anahtar falan alamıyoruz galiba. Aynen öyle. Burada ada level en yüksek olanlar var. İlk 5 galiba. Aynen öyle. Neyse. Artık videoyu cidden kapayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve biftek yemeyi unutmayın.